Tabii Bursa Kent Konseyi, Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Hayvan Koruma Derneklerinin katkısıyla tabii bir sürü paydaşımız var. Onlarla birlikte ikincisini düzenliyoruz. Yani satın alma yuvam ol mottosuyla çıkıyoruz. Ya o yüzden de bu işi nasıl yapıyoruz derseniz, işte sahipsiz sokak hayvanları koruma derneklerinin sahip olduğu bünyelerinde barındırdıkları, işte Veteriner İşleri Daire Başkanlığımızda Yıldırım'ın olabilir, Osman Gazi, işte Nilüfer, Bursa'nın barınaklarında bulunan hayvanları WhatsApp üzerinden sahiplenilecek olanları önce duyuruyoruz, onların paylaşımını yapıyoruz. Daha sonra da buradaki oluşturulmuş işte 30'dan fazla katılımcı stand var. O standlar aracılığıyla halkımızın katılımıyla beğenisine, görünmesini sağlıyoruz. Bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. İşte halkımızın geçen seneki katkısı çok büyük olmuştu. Bayağı sahiplendirmede bulunmuştuk. Şimdi de çok başarılı bir etkinlik olacağını düşünüyoruz. Halkımızın katılımı bizim için çok önemli. Özellikle çocuklar, gençler burada çok etkin rol oynuyorlar hayvanların, can dostlarımızın sahiplendirilmesinde. Biz de Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle, işte Hayvan Koruma Derneklerinin desteğiyle, kent konseylerimizin destekleriyle, Veteriner Odası Başkanlığı'nın destekleriyle farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bu etkinliğin geleneksel olarak devam etmesi için çaba göstereceğiz. Sizlere de bizim görünür yüzümüz, sesimiz, görüntümüz olduğunuz için de teşekkür ediyoruz. Sahiplendirme şartları, şimdi sahiplendirilen hayvanların hepsi çipli, hepsi bakımlı ve sahiplendikten sonra bir formla sahiplenme formu dolduruyor arkadaşlarımız. O sahiplendirme formuyla da kendi üzerlerine sahiplenmiş hayvanlar kayıt ediliyor ve belli bir sürede bakımları, mamaları bizler tarafından Kent Konseyi ve Hayvan Koruma Dernekleri, veteriner hizmetlerimizle sağlanmaya çalışılıyor.